Yurt içindeki bir haber, Yaşlılara Saygı Haftası etkinliği İstanbul'da düzenlendi. Halkbank ve Medikal Turizm Derneği'nin etkinlikte duyduğu, duygu dolu anları da yaşandığı görüldü. O yüzden öncelikle bir izliyoruz.
Yaşlılara Saygı Haftası etkinliği Halkbank ve Medikal Turizm Derneği ev sahipliğinde İstanbul'da düzenlendi. Büyüklerimiz hazinemizdir sloganıyla düzenlenen etkinlikte duygu dolu anlar da yaşandı. Etkinlikte açıklamalarda bulunan Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan, yaşlılık etkinliklerinin ülkemizde çok önemsenmesi gerektiğinin altını çizdi.
Ee, küçük yavrularımızın mümkün mertebe yaş almış büyüklerimizi bir araya getirmek gerekiyor. Neden? Çünkü küçük yavrularımızda enerji var ama büyüklerimizde tecrübe var. Hayat tecrübesi var. Yani hayata niye geldik, niye yaşadık? Şöyle baktığımız zaman geriye nelerin önemli, nelerin daha az önemli olduğunu veya önemsiz olduğunu en iyi anlatacak kişiler büyüklerimiz.
Halkbank Genel Müdürü Arslan, etkinliğin ardından Ekotürk mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Elbette biz Türkiye'nin Halk Bankası olarak, halkımızın adını taşıyan Halk Bankası olarak yaş almış büyüklerimiz için çok daha fazla işler yapmak zorunda olduğumuzu gördük. İnşallah bu etkinlik vesilesiyle bundan sonra yaş almış olan büyüklerimize yönelik farkındalık etkinliklerini arttırmak için bundan sonra öncü bir banka olmayı hedefliyoruz ve bunun da ülkemizin köklü, büyük kuruluşlara örnek olmasını temenni ediyoruz. Büyüklerini hatırlamayan, onlar için güzel şeyler üretmeyen toplumların ayakta kalması mümkün değildir.
Medikal Turizm Derneği Başkanı Uzman Doktor Sinan İbiş de etkinliğe ilişkin fikirlerini paylaştı. İbiş, yaşlılarımıza daha çok sahip çıkan bir millet olmalıyız dedi.
Ülkemiz özellikle çok genç bir nüfusa sahip ama dünyanın en hızlı yaşlanan ilk on ülkesi arasında yer alıyor. Ve bizler yaş almış büyüklerimizi, geleneklerimizi ve aile yaşantısını önemseyen bir toplumuz ve bizlerin özellikle hızla yaşlanan ülkemizde yaşlılarımıza daha çok sahip olan bir millet olmalıyız. Bunun için tabii ki biz yaşlanma konusunda hem gençlerin hem çocukların farkındalıklarını artırmak üzere birçok çalışma yürütüyoruz. Ve burada tamamen amacımız gelecekte yaşlılıklarında çocukları tarafından sahiplenilen daha güçlü bir toplum yaratmak. Bunun için de tabii bütün ülke olarak, insanlar olarak, akademiler olarak, kuruluşlar olarak bizler tabii büyük bir sorumluluk altındayız. Bugün Halkbank belki büyük bir adım attı ve yaşlanma konusunda aslında Türkiye'de farkındalığı en yüksek seviyeye çıkarmak için yaşlılarımızı aramıza aldı ve hep birlikte mutluluğun zirvesine ulaşmış olduk.